Başlıyor muyuz? Hidrafor Market'ten herkese merhabalar. Şimdi dalgıç pompalarla alakalı bir iki bilgi vereceğim. Çok önemli. Piyasada e, satıcı arkadaşlarımız motor yanığına garanti yok diyor. Yani bunun neresi garantili? Motoru garantili değilse neresi garantili? Yani plastik gövdesi mi garantili? Zaten bir tane motoru var. Bir tane de şamandırası var. Yani motor yanığına garanti yok diyorlar. Öyle bir şey yok. Motor yanığına normalde garanti vermeleri gerekiyor. Niye vermiyorlar? Şimdi şu adam yapmış. Bu adam yapmış. Ee, bir buçuk H P'lik bir dalgıç pompa, pozaklik pompası. Motor koruma koymuş. Bu adam rahatlıkla buna garanti verebilir. Motor korumanın özelliği ne? Pompanın ağzına pislik geldiği zaman motoru durdurması, yanmasını engellemesi. Şimdi bu küçük dalgıç pompaların hiçbir tanesinde dalgıç şey motor koruma özelliği yoktur. Yani adam diyor ki motor yanarsa garantiye girmez. Halbuki girer. Üzerine bir tane, şimdi biz ona nasıl bir çözüm bulduk? Şu motor koruma, yani şunun bunun aynısı sayılır, tamam mı? Buna biz kendimiz bir tane motor koruma koyduk. Şurada bir tane cam sigorta var. Burada ışıklı anahtar var. Pompanın ağzına pislik geldiği zaman e, bu cam sigorta artık pompa yanmayacak. Yanmayacak. Ayrıca altına bir de alüminyumdan şey yaptık. E, süzgeç yaptık. Filtre. Yani pislik gelmesini engelleyecek. Pompa alırken kesinlikle yani altına filtre yaptırın. Çünkü bunun altında aynı pompa filtre var deniliyor ama şuradan bir şurayı gösterebileceğim mi? Buradan pislik çok rahatlıkla alır. Altındaki filtrenin delikleri büyük. Ayrıca dediğim gibi bak bunda motor koruma yoktur. Yani bir e, termik veya cam sigorta. Bu pompayı vatandaş alsın, götürsün, kuyusuna atsın. Pislik geldiği zaman kesinlikle yanacak. Hem filtre yok, hem motor koruma yok. Dediğim gibi mesela şu, şu pompa İtalyan bir pompa. Buna bile koymamışlar. Diyorlar ki içinde var. İçindekine, içindeki sade pompa ısındığı zaman devreyi açar. Kapandığı zaman Soğuduğu zaman tekrar pompayı devreye alır. Ama ağzındaki pisliği almazsan pompan yanar. Dediğim gibi yani bu küçük dalgıç pompaların hiçbir tanesinde yani fabrika çıkışlı motor koruma yoktur. Biz böyle bir çözüm bulduk. Benim sattığım bütün pompalar iki yıl garantilidir. Motor yanığına da garanti veriyorum. Her şeyine garanti veriyorum. Mot-, yani motor yanığına garanti yok diyen insanlara inanmayın. Alacağınız pompanın üzerinde böyle bir kutu mutlaka olsun. Yoksa ee, yani bu pompa yanar. Pompa aldığınız yerden garanti belgesinde imzalatın. Motor yanığı sorun. Motor yanığına garanti var mı? Hiçbir tanesi yok diyecek. Motor yanığına garanti yok. Yok kardeşim, bunun neresi neresi garantili? Neyi garantili bunun? Yani şu plastik mi garantili? Bir motoru var. Bir şamandırası var. Dediğim gibi pompa alırken üzerinde böyle bir kutu olmasına dikkat edin. Bir de altına filtre mutlaka yaptırın. Teşekkür ederim.